Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün çok önemli bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. E, videoyu sonuna kadar izleyin mutlaka arkadaşlar. Çünkü çok önemli bu duyuru. E, yani arkadaşlar ben e, Almanya'da yaşıyorum bildiğiniz gibi. Ve e, bugün akşam ya da yarın e, arabayla Türkiye'ye gideceğim. E, izin yapacağız orada. dört hafta, dört buçuk hafta kalacağım e, orada. Yani iz, e, işte Türkiye'de. E, ve arkadaşlar e, arabayla biliyorsunuz ki bir otuz kırk saat sürüyor yani bir sürüyor bayağı bir. Yani bir iki üç gün video gelmeyecek arkadaşlar. E, gelmeyebilir yani bir. Kusura bakmayın o yüzden ama bir iki üç gün video gelmeyebilir çünkü e, otuz kırk saat sürüyor ve nasıl video atayım ben arabada yani hmm, öyle arkadaşlar. Yani video gel gelmeyecek iki üç gün, idare edin arkadaşlar zaten. Zaten her gün video atıyorum ama izinde de yine güzel e, videolar atacağım. Belki her gün atmayabilirim çünkü sonuçta izin yani izin yapıyorum yani hep videolara odaklanamam ama yine aktif videolar gelecek her iki üç gün. Her gün olmasa da her gün video atmak zor izinde çünkü. Ee, öyle arkadaşlar, bunun duyurusunu yapayım dedim. Ee, mutlaka like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, izinin vlogu e, gelebilir belki. Ya da arabayla nasıl gidiyorum Türkiye, Türkiye varınca mesela öyle vlog gelebilir. Pusuda e, olun. Ee, ve buydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.